Duracak burada bence. Çok yolu açalım ya.
Tabii tabii.
Sağlam, sağlam.
Sağlam onlar. Başkanım.
Başkanım
Başkanım hoş geldiniz.
Suat Bey bir de çaprazdan çekin alalım. Evet. Tamam. Evet. Foto muhabiri arkadaşlar sırayla alalım.
Arkadaşlar görüntü alanı çekilsin de diğerleri de alsın.
Yol açalım Sayın Valimize. Sayın Valimize yol açalım.
Sayın Valimiz geldi. Biraz daha sağdan taksici arkadaşlarımız da şey yapsın. Evet. Tamam. Teşekkür ederiz.
Fotoğraf çektirenlere bir atsak iş çözülecek. Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar da çiğnemeyeyim ben biraz geçeyim.
Sağ olun. Görüşürüz. Dualarımız sizinle. Nerede sizin yeriniz?
Başkanım buyurun.
Tamam. Biraz daha.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Heykele geçsek, heykelde, burada efendim değil mi? Heykelde.
Heykelden onun karşı park.
Karşı.
Biraz, biraz, biraz.
Sağlık yavaş. Hadi tamam. Ben de hadi. Evet beraberiz hadi bakalım.
Tamam. Damat gel. Damat gel.
Gel gel gel.
Elhamdülillah.
Başkanım hoş geldiniz. Hızlı gidelim çözelim. Hızlı gidin abi, hızlı. Serkan abi. Hızlı gidersek tamam, hepsini halledeceğiz.
Gitsin Suat Bey buraya gitsin.
Sağa inelim Muzaffer abi. Sağa inelim, sahaya. Sahaya.
Acele etmeyin, acele etmeyin çocuklar.
Vatan hayırlı ve hayırlı olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Şöyle, şöyle, şöyle
Geniş açalım. Şöyle geniş.
Nasıl bir görüntü Nasıl bir görüntü alsın?
Ercan Bey hayırlı işler. Hayırlı işler. Ercan Bey merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sayın Başkanımız, gururumuz. Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim. Her türlü bize sponsorluk yapıyorlar efendim. Allah'a ısmarladık.
Hayırlı işler. Hadi dönelim abi.
Burasını, burasını biliyorsunuz. Ee, Çevre Bakanımız geldiğinde, Çevre ve Şehircilik Bakanımız bundan e, birkaç ay önce burayı gezmiştik. Burasının Millet Bahçesi olacağına dair bir açıklaması olmuştu bakanımızın da. Onunla ilgili çalışmalar e, başladı. Projelendirme çalışmaları zaten e, yapılıyordu. Ama buradaki o binalar da e, yıkıldı. Alan temizlendi. Ee, İnşallah en kısa zaman içerisinde burada Millet Bahçesi ile ilgili e, alanlar açılmaya, yapılmaya başlanacak. Yarın Çevre Bakanımız yine buraya uğrayacak. O daha detaylı teknik bilgileri de size verecektir. Teşekkür ederiz. Çorlu'nun en güzel yerini Millet Bahçesi yapıyoruz.
Malum Süleymanpaşa'da da e, en güzel yerlerden birisi e, Tugay alanı. Oradan askeri birlikler taşınmıştı zaten. E, orası da önce elli yedinci alaya ait binalar var orada. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'ye gitmeden önce, Çanakkale Savaşı'na gitmeden önce e, kaldığı, bulunduğu yer. E, orası da askeri müze olarak eski binalar e, yapılacak. Onun etrafında da çok geniş bir alan Millet Bahçesi olarak yapılacak.
Efendim burayla ilgili e, iki veya üç parselle ilgili açılan bir dava vardı. Onunla ilgili son durum nedir efendim?
Devam ediyor. Evet.
Evet.
Devam ediyor. Dava devam ediyor.
Dava devam ediyor. E, Mera arazisi aslı, aslı itibarıyla orada e, tescille ilgili e, bir hata iddiasıyla hazine e, dava açmış. Mera arazisinin şahsi mülkiyet olması mümkün değil bizim hukukumuza göre de. Zaman aşımı da e, söz konusu değil bu konuda. E, onların e, sonucu da beklenir ama e, tabii buradaki alan çok büyük. E, kademe kademe de e, yapılabilir. Millet Bahçesi. Genişletilir daha sonra. Buyur. Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, projenin başlama ve bitiş tarihiyle ilgili net bir bilgi var mı?
Ha, ona şimdi bir şey söylemem pek mümkün değil şu anda. Bakan Bey sorusu. Ama en kısa zamanda ne kadar? Bakan Bey soruyor. Tabii Bakan Bey onu yarın muhtemelen açıklayacaktır. Tabii.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Görüşmek üzere.
Biz özellikle sizi istiyoruz.
Görmedim ama şeyden sonra.
Ne zaman?